Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şu BS kutular, yani Brawl Stars kutularda size bir şey göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Sabahtan beri onun için şey yapıyorum. Bu arada ses gelebilir. Onun için çok özür dilerim. Bakın arkadaşlar. Oyun Prosu YT benim. Liderlik tablolarında görüyorsanız Oyun Prosu YT olarak dünya birincisi oldum. BS kutularda. Mesela bakın hesabıma bakın.
Çıkarttı mı?
Shelly'yi bu arada maxlamak isteyenler, bu oyunu yükleyip de maxlamak isteyenler, maxlaması çok zor Shelly'yi. Çünkü bakın burada 7. sezondayım ben. Bakın şurada bir tane büyük kutu olacak ha. Şu büyük kutu, bakın tıkladım büyük kutu. Geriye giden büyük kutuda Shelly tekrar açılıyor ve birinci seviye oluyor. Çok saçma bir şey. Hesabımı göstereyim size. Bayağı bir savaşçı max.
Baba. Doktor şuraya düştü.
Bu arada
Düştü.
babamların yanındayım. Babamın annemin yanındayım. Orada video çekiyorum. Elif ondan dolayı öyle dedi. Bakın arkadaşlar, buradakiler de devamlı max. Bir sürü max savaşçım var. Şimdi şuradan hemen taş alalım zaten. Taşımız bir sürü hile. Hile yani, oyun resmen hileli. Hileli şey, Play Store'dan hileli oyun yüklemek istiyorsanız bu oyunu yükleyebilirsiniz. Bu oyunu tercih ederim. Oyun EFSO çünkü.
Gerçekten yükleyebiliriz.
Evet, yükleyebilirsiniz. Geçenki gibi yaptı yine de. Jacky'yi hemen maxlayalım Jacky'yi de. Tüm savaşçılarım mı? Max benim.
Biliyor musunuz? Bizim bu fotoğrafımız.
Yok, Penny max değil.
Ne söyleyeyim mi?
Ana çok az savaşçı max değil lan.
Evet, fotoğrafımızı ne söyleyelim mi? YouTube'u.
Tamam. Elif yine geçenki gibi yapıyor.
Biliyorsun.
Babam da devamlı ses çıkarıp çıkarıp duruyor. Sinirim bozuldu. Ama baba sinir bozuldu oluyor. <laughs> O kadar değil. Aa, son iki şey kalmış. Hemen taş hilem olduğu için yapıyorum bu videoda.
Enes, biliyor musun? Sen saçlarını kestirdin mi?
Aha.
Biliyor musun? Benim annem yok evde. Babam da yok.
Nasıl?
Ben tek başımayım. Tek başıyım.
Çok saçma sapan şeyler diyor bu kız. Penny de maxlandı. Penny de maxlandı. Yeter.
Oo.
Bir de şunda.
Ben de pen yok biliyor musun Enes?
Arkadaşlar tüm savaşçılarım max.
Sadece ve sadece Barley, Poco ve Rosa Max değil. Onları da... Neyse arkadaşlar. Video bu kadar. Ben diğer videomda tüm savaşçıları Max göreceksiniz. Neyse kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.